O D E'nin kırkıncı yıl etkinliğine hoş geldiniz. Merhabalar, sizi biraz tanıyabilir miyim?
Merhabalar, Erdoğan Eker ben. Bursa İzomet İzolasyon.
Erdoğan Bey, O D E ile olan işbirliğiniz ne zaman başladı?
Yaklaşık bir buçuk yıldır e, O D E ile beraber bu yolda yürüyoruz.
O D E ile çalışmaya başladığınızda sizi en çok ne etkiledi peki?
Beni en çok etkileyen açıkçası bu kriz dönemindeki e, fiyat geçişlerinde e, O D E'nin sert tavrı, yani e, KOBİ'leri arkasına aldı, onları üzmedi. E, enflasyona boyun eğmedi, enflasyona ezdirmedi bizi. O yüzden beni en çok etkileyen bu.
Peki O D E'yi sektörünüzde nasıl konumlandırırsınız?
O D E birçok alanda faaliyet gösteriyor. Isı, ses ve su izolasyonu konusunda özellikle. Bu üç sektörde de öncü, Türkiye'de öncü.
O D E'nin kırkıncı yıl etkinliği için son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bir kırk yıl daha inşallah nice beraber senelere diyelim.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim, sağ olun.